Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazar. Hava yağışlı. Kuşlarımızı açtık. Gördüğünüz gibi banyo yapıyorlar. Yapsınlar, sıkıntı yok. Nasıl olsa yumurta yok. Yavru var. Yavrular da büyüdü. Arkadaşlar şimdi ben size bugün yavrular herhalde 4. haftaya girdiler. 4 haftalık oldular. Ben şimdi bazılarını size göstereceğim. Bazılarını göstermeyeceğim. Bakın 4 haftalık yavru bir de dövüyor bak. Namussuza bak. Arkadaşlar bu da 4 haftalık bir yavrumuz. Gel bakalım sen. Gel bakalım sen. Ne oldu? Bu niye netleşmiyor? Netleşti. Bu da kocaman oldu. Arkadaşlar bu Deli Fişek'in torunu. Bu da Deli Fişek'in kardeşi. Burada garibimiz yumurtlamış. Burada karabaş yumurtlamış. Oğlum. Ne oldu paşam? Arkadaşlar bu benim kendim ayırdığım damızlık erkeğim. Nazlı'nın oğlu. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor. Şu anda bir gidelim Özkan'ın kümesine bir bakalım. Özkan'ın kümesi ne durumunda? Ne durumda? Durun. Oğlum çık. Ölen var mı? Kalan var mı? Yavrular ne durumda? Evet arkadaşlar. Özkan'ın kümese geldik. Arkadaşlar kümesi patlatmışlar. Geçmiş olsun. Bu kuşların nerede? Yarısı nerede ya? Allah Allah. Arkadaşlar tabii ki şaka yapıyorum. Özkan bugün geldi. Kuşları alabildiğini aldı. Salması bir taneydi. Yine burada kuşları kaldı. Dolapçıyı zaten götürmeyecek. Ondan sonra bu mağbaşı var. Karabaşı burada. Götürmeyeceği karabaşı burada. Bir tane postası burada. Bu da bizim Özkan'ın bize hediye ettiği baska. Orada beyaz kelebekle eş almıştı. Onu ayırdık. Buraya koyduk. Şunu da yakalamıştık arkadaşlar. Bursa.
Uy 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 uy, burada neler varmış? Burada bir tane şey var arkadaşlar. Şurada Özkan'ın bir tane yavrusu var. Dur. Bakın arkadaşlar, bir tane Özkan'ın postası büyüyor burada. Ne oldu lan? <clears throat> Evet arkadaşlar, bunları da Özkan bir daha geldiğinde alacak. Burada fazla kuş kalmadı zaten. Yani 2, 2, 3 bunu götürmeyecek. 4, 5 karabaş, 6 mavaş. 6 tane kuş kaldı arkadaşlar. Bir daha geldiğinde de bunları alacak. Ya burada biliyorsunuz Mardin'i vardı. Benim beyaz kelebek yavru vardı. Beyaz kelebeği de hediye ettim Uğur'a. Özkan'a. Güle güle beslesin. Bir tane de Deli Fişek'in kardeşi vardı. Onu verdim. Orada uçurup döndürsün diye. Burası böyle arkadaşlar. Yani anlayacağınız burada kuş kalmadı. Evet, gidelim şimdi biz kendi kümesimize. Şuradan kemerini takalım. Arkadaşlar geçen gün Deli Fişek'in kardeşi, hem kardeşi hem eşi kalktı arkadaşlar. Kalkma o kalkma. Kuş sanki bir aydan beri de yatıyordu. Yavrusu var diye uçurmuyordum. Arkadaşlar kuş delirmiş. Yani şöyle söyleyeyim size. Deli fişek bunun yanında halt etmiş. Öyle söyleyeyim. Yani böyle bir dönmeler olmaz arkadaşlar. Zaten o gün gitti. Yani sabah gitti. Akşam anca geldi. Ben de korktum gelmez diye ama. Çünkü biliyorsunuz Uğur'un bir tane mağabaşı vardı. O arkadaşlar buradan bir kalktı. Şu tarafa doğru dümdüz döne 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 gitti ve kayboldu. Ben de bunu öyle zannettim. Bereket bir şey olmadı. Geldi. Böyle dönen kuşları belli bir süre yatırınca arkadaşlar kuşlar iyice sapıtıyorlar. Oo, çok soğuk arkadaşlar ya. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah haftaya pazar hava güneşli olursa bir yarım saatlik video çekeriz. Veya iki tane 15 dakika 15 dakika çeker atarız. Cumartesi ayrı atarız. Pazar günü ayrı atarız.
Bu da arkadaşlar bu kimdi? Deli Fişeğin kardeşi kursak mantarı olmuştu. Onu bereket kurtardık çok şükür. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.